2 haftadır işlediğimiz sağlık konusunu koronavirüs Aksaray'da Aksaray Üniversitesi Eğitim Araştırma bölümünün yeni binasındayız. Burada da koronada son durumlar ve korona ile ilgili gerekli detayları sizlerle paylaşacağız. Yaklaşık 2 haftadır Aksaray'da korona gerçeğiyle ilgili haberlerimize devam ediyoruz. Aksaray'ın şanslı olmasına rağmen şanssız duruma düşürülmesini sizlerle paylaşmıştık. Eski devlet hastanesi ve eski kadın doğum hastanesinin binalarının atılı vaziyette bulunduğunu. Şimdi ise arkamda bulunan bina Aksaray Üniversitesi Eğitim Araştırma Hastanesi'ndeyiz. Yeni açılan bir hastanemiz, yaklaşık bir yılı aşkındır bu bina burada. Birçok zorluklara rağmen konum bakımından, ulaşım bakımından ve etrafta yayılan kokular bakımından da ne derece sağlıklı bir hastane tartışılır. Bugün korona ile ilgili yeni hastaneyle hakkında bilgiler paylaşacağız. Aldığımız, edindiğimiz bilgilere göre sizlerle paylaşacağız bunları. Öncelikle hastane yönetimi tarafından hastane personellerine Covid ile alakalı herhangi bir önlem almadıklarını bunu özellikle ifade etmek istiyorum. Örneğin bize gelen bilgiler arasında hastane personeli şüphe üzerine test yaptırıyor. Bu testlerde yaklaşık 36 saat sonra çıkacağı için o gün boyunca personel testi yaptırsa pozitif ya da negatif olduğunu bilmiyor ama şüpheleniyor. Fakat o personel yine çalışmak zorunda kalıyor. Ne oluyor bu personel çalıştığında? Etrafta herkesle muhatap olmak zorunda kalıyor. Çalışma arkadaşlarıyla görüşmek zorunda kalıyor. En azından personel diyor ki bizler şüphe üzerine test yaptırıyor isek en azından o gün bizleri uzaklaştırmaları gerekiyor. En azından evimize göndermeleri gerekiyor diye. Baktığınız zaman çok mantıklı. A isimli personel gitti testini yaptırdı. Bu test sonucu 36 saat sonra çıkacağı için bu A personel B personelle, C personelle, D personelle muhatap olmak zorunda ve çalışmak zorunda. Bu süre zarfında da aslında birçok kişiye bu virüs yayılmış oluyor. Yine test cihazıyla ilgili Aksaray'da en son aldığımız bilgiler ışığında hareket edecek olursak geçtiğimiz hafta veya da ondan önceki hafta, yani 2 hafta içerisinde alınan yeni bir cihaz ile test cihazının Aksaray'da 2 tane olduğunu, her bir cihazın 6 saatte 96 tane numune aldığını bilgilerini paylaşabiliriz sizle. Test cihazında yer alan numunelerin 7 saat ile 30 saat arasında sonuçların çıktığını bilgileri gelen bizler arasında personel malzemede sıkıntının olmadığını dile getiriyor. Evet, malzememizde sıkıntı yok diyor. Maske alabiliyoruz, tulum alabiliyoruz. Bu konuda problem yok. Fakat gerekli önlemler, örnek veriyorum. Bu durumda en çok risk altında olan gruplardan birisi ilk giriş uzmanları. Yani Hastaneye geldiniz, kayıt yaptırıyorsunuz, acile ya da diğer bölümlere kayıt yaptırdığınız kişiyle konuşmak zorundasınız. Oysa bu personellerin önlerine bu şeffaf korumalıkların yapılması gerekmekte. Günlük ortalama 900 ile 1200 yurttaş test yaptırdığını öğrendik. 24 saat içerisinde korona ile ilgili almış olduğumuz bilgileri sizlerle açık aleni paylaşabiliyoruz. Aldığımız notlar arasında şu an için 8 servisin koronadan dolayı kapalı olduğunu öğrendik. Bize gelen bilgiler ve iddialar ışığında yola çıkar isek bu gidiş ile, bu hızlı gidiş ile önümüzdeki 1-2 hafta içerisinde hastaneye tamamen kilit vurulabilir. Yani koronavirüs salgının da yurttaşların artması, sayının artması aslında hepimiz farkındayız. Gerek Sağlık Bakanlığı'nın çıkarmış olduğu Hayat Eve Sığar programında, gerekse Sağlık Bakanı Sayın Fahrettin Koca'nın yaptığı açıklamalarda da ortada sayılar. Son zamanlarda ölüm sayılarının arttığını da görmekteyiz Türkiye genelinde. Buna acil önlem alınmaz ise gerçekten Aksaray'ı çok zor durum bekliyor. Şimdi bir kıyaslama yapıldı. Bolu, Giresun, Yozgat gibi Aksaray nüfusuna yakın nüfuslarda ki hastanelerin kapasite oranlarını öğrendik. Buralarda 1000-1200 yatak var iken şu an Aksaray'da 400-450 yatak arasında bir sıralama oluşmakta. Eski hastane binasının da faaliyete geçirilebilirse en az bir 400-500 yatak daha artı olabileceğini öğrendik. Bugün 5 Eylül 2020 itibariyle Aksaray'da Eğitim Araştırma Hastanesi'nin polikliniklerinin evet devam ettiğini fakat servislerin kapalı olduğunu biliyoruz. Koronadan dolayı. Aksaray'da kardiyoloji, doğum bölümlerinin açık servisleri olduğunu biliyoruz. Ameliyathanelerin çok acil ameliyatlar olmadığı müddetçe ameliyatların yapılmadığı iddialar, gelen iddialar arasında. Şimdi zaten bizler haberlerimizde hep şunu dile getirmiştik. 10 Eylül'e 20 Eylül diye özellikle altını çizmiştik. Bunu almış olduğumuz sağlık uzmanlarının, sağlık yetkililerinden almış olduğumuz bilgilere dayanarak 10 Eylül ve 20 Eylül'ü milat olarak belirtmiştik. Gerekse Türkiye genelinde de birçok sağlık uzmanları 10 Eylül'ün kara bir Eylül olabileceğini dikkatini çekmişlerdi. Bugün 5 Eylül itibariyle durum bu derecedeyse Aksaray'da 10 Eylül ve 20 Eylül sonrasında hastaneye neredeyse kilit vurmak zorunda kalınacak. Bunların yanında vatandaşlarda, akıllarda hep şu soru işareti var. Vatandaş nerede muayene olabilecek? Evet, bu çok önemli bir soru. Muhtemelen ya merkezde bulunan semt poliklinikleri ve Fatih Mahallesi'ndeki semt poliklinikleri düşünülüyor. Fakat yeterli olmayacak. Derhal yetkililerin eski hastane binasını Hızla ama hızla faaliyete geçirmesini gerçekten defalarca söylüyoruz ve en büyük fayda sağlayacak. Önümüzdeki günlerde Aksaray gerçekten koronadan dolayı büyük bir tehlike beklemekte. Sağlık personeliyle görüştük, çalışanlarla görüştük, hastane personelleriyle görüştük, bu süre zarfında konuştuk ve onlara şunu sorduk. Ne yapılabilir? Sizlerin önleminiz nedir? Sizce önlemler nelerdir? 1. Mümkün mertebe yurttaşlarımızın mümkün mertebe küçük rahatsızlıklar, işte başım ağrıyor acile geleyim, işte küçük olarak tabir edebileceğimiz rahatsızlıklardan dolayı acile fazla gelmemeleri konusunda telkinlerde bulunuldu. Yine yurttaşların yani birden fazla refakatçinin gelinmemesi konusunda uyarılarda bulunuldu. Aksaray koronada gerçekten zor bir duruma girdi. Artık patlama noktasına geldi dedik çevre illerde de. Hala Sağlık İl Müdürü Kerim Yeşildağ, hala İl Valisi Hamza Aydoğdu ve İl Hıfzı Saha Kurulu herhangi bir açıklama yapmıyor. Sanki hiçbir şey yokmuş gibi. Bakın değerli yetkililer, Aksaray'da şu an için 5 Eylül 2020 an itibariyle korona sayısı 3000'lere yaklaştı. Durum bu iken sizler çıkıp halkı bilinçlendirmediğiniz sürece, sizler çıkıp halka gerekli açıklamalar yapmadığınız sürece bu vebal sizlerin üzerine olacaktır. Aksaray'ı sorumsuzca yönetiyorsunuz. Aksaray'ı adeta boş vermesine yönetmeye çalışıyorsunuz. En azından bir siyasetçi de çıkıp da Aksaray Valisi'ne, Aksaray İl Sağlık Müdürü'ne bu durumu sormalı. Ne oluyor Aksaray'da demeli. Geçtiğimiz hafta içerisinde Eskil'de yaşanan durumu sizlere Aksaray Son Dakika haber sitesinden dile getirmiştik. Eskil'de bir yurttaşın koronadan vefat etmesinin ardından bir cenaze saatlerce bekletildi. Aksaray'da gerçekten süreç hiç iyi yönetilmiyor. Bunu net söylüyoruz bizler. Çünkü bizler görüyoruz. Yetkililerin sadece şov amaçlı maske dağıttıklarını, sadece şov amaçlı denetim yaptıklarını görüyoruz. Denetimlerin yanında gerekli cezai işlemlerin yapılmasını talep ediyor yurttaşlar. Aksaray'da evet ne yazık ki bunu istemeyerek söylüyoruz. 10 Eylül ile 20 Eylül sonrasında vaka sayısında ciddi anlamda bir patlama yaşanacak. Yetkililer, erkenden önleminizi alın. Aksaray'da yurttaşları yok saymayın. Gerekli tedbir ve önlemleri sizler açıklamak zorundasınız. Aksaray'da şu an net vaka sayısı nedir? Ölen sayısı nedir?
Korona vakasından, korona virüsünden ölen yurttaşların ölüm raporlarında neler yazıyor? Neden koronavirüs yazılmıyor? Kalp krizi yazılıyor. Solunum yetmezliği yazılıyor. Çok nadir korona virüsten dolayı yazıldı. Yine bize gelen bir iddialarda, yine bize gelen iddialara göre, ciddi iddialar bunlar, başhekim tarafından doktorlara baskı yapıldığı ve doktorlara küresel koronavirüsten vefat eden yurttaşların ölüm raporlarına küresel koronavirüs olarak yazılmaması konusunda bir baskı oluşturulduğu iddia ediliyor. Gerçekten ama gerçekten siz bu yurttaşlardan neleri saklamak istiyorsunuz? Çok merak ediyoruz yetkililer. Eski hastane binası neden faaliyete geçirilmiyor? 1. Eski binanın açılmadığı, açılamayan eski binaların olduğu bir yerde servislerin kapatılmasından dolayı neredeyse hastanenin dolma ve kilit vurma noktasına gelindiği bir dönemde siz yetkililer neden bir susuyorsunuz? Neden bir açıklama yapmıyorsunuz? Neden yurttaşa bilgileri vermiyorsunuz? Yurttaşlara bilgi vermediğiniz gibi biz basın mensuplarına da sizler net bilgi vermiyorsunuz. Çünkü bilgi vermeyi saklıyorsunuz. Bilgileri saklıyorsunuz. Bu gerçek sayıları vermeyen yetkililer, sizler halkı kandırıyorsunuz. Sizler yurttaşları yok sayıyorsunuz. Bunu kabul edemeyiz. Bizler Aksaraysondakika.com haber sitesi olarak, internet haber sitesi olarak sağlam ve bilgi kaynaklarımızdan aldığımız bilgiler ile her hafta sayıları yayınlayacağız. Sizler açıklamaktan çekindiğiniz sayıları bizler açıklayacağız. Fakat sizler de çıkıp yurttaşlara gerekli ama ciddi rakamları, gerçek rakamları vermek zorundasınız. Başhekim doktorlar üzerinde baskı yapıyor mu, yapmıyor mu? Bu konuda Sağlık İl Müdürü'nü, bu konuda başhekimi, bu konuda İl Valisi Hamza Aydoğdu'nun açıklama yapmasını bekliyoruz. 2. Ölen yurttaşların, koronavirüs nedeniyle ölen yurttaşların ölüm raporlarına kalp krizi, solunum yetmezliği gibi diğer hastalıklar yazılıyor mu, yazılmıyor mu? Bununla ilgili yine başhekimin, hastane başhekiminin, İl Sağlık Müdürü'nün ve Aksaray Valisi'nin açıklama yapmasını bekliyoruz. Yetkililer, sizler sustukça bizler size soru sormaya devam edeceğiz.